Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi birinci eleme turu eşleşmelerinde Swift ile Slovan Bratislava karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Swift, rövanş mücadelesinde rakibi Slovan Bratislava'yı ağırlıyor. İlk maçta Slovan Bratislava on kişi kaldığı için galibiyete uzanamamıştı fakat oynadığı oyunda beni çok tatmin etmedi. Swift beklediğimden daha tehlikeli ataklar yapabildi ve bu eşleşmede ben de varım diyor. Yine de ben tecrübenin sahaya yansımasını düşünüyorum bu eşleşmede. Zor bir maç olacak fakat deplasman ekibi galibiyete yakın. Vams, tahmin M S iki oran bir nokta elli altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.